Kevin Levin bir Ozmoslu ve Ben'in ekibinin bir üyesi. Kevin, orijinal dizide ilk kez göründüğünde, kısa sürede Ben'in en önemli düşmanlarından biri haline geldi. Ancak, Alien Force'ta reform yaptı ve The More Things Change, Part birde Gwen ile ayrılana kadar serinin ana kahramanlarından biri oldu. Dış görünüş, düzenli görünümler. Orijinal dizide Kevin, omuz hizasında siyah saçları, soluk teni ve etraflarında siyah renksiz işaretler olan koyu kahverengi gözleri olan, Kevin'in son zamanlarda enerjiyi emdiğinin bir işareti, zayıf ve cılız bir çocuktu. Yırtık siyah bir tişört, siyah çivili kolluklar, kahverengi kargo pantolon, siyah botlar ve ilk suçundan bir ganimet olan bir asma kilit kolye takmıştı, bisiklet çalmak ve onu New York'a kaçmak için kullanmak. Bir Omnitrix geri bildirimini aldıktan sonra Kevin, bir Omnitrix sembolü eksik olan tüm kilidi açılmış uzaylıların birebir kopyalarına dönüşmeyi başardı. Alien Force'ta Kevin uzun boylu ve kaslı bir genç adama dönüştü. Gözlerinde siyah işaretler yoktu, vücudu tamamen iyileştiği ve enerjiyi emmeyi bıraktığı için. Birinci ve ikinci sezonlardaki normal kıyafetleri ve Ultimate Alien, gri uzun kollu bir gömlek, mavi pantolon ve siyah dövüş ayakkabıları üzerine dar siyah bir tişörttü.
Saçları hala uzun olmasına rağmen dalgalı kefal şeklindeydi. Alien Force'un üçüncü sezonunda, beyaz kaslı bir gömlek, mavi pantolon ve siyah savaş ayakkabılarının üzerine kısa kollu açık mavi, yağ lekeli bir tamirci ceketi giymişti. Çeşitli maddelerin dengesiz bir karışımı olan bir mutasyon geçirdikten sonra, dönüşüm külotu hariç tüm kıyafetlerini yok etti. Sonuç olarak Kevin, insan gibi görünmek için toplum içinde bir kimlik maskesi takmak zorunda kaldı. Mutasyona uğramış haliyle taş, ahşap, taydenit ve metal gibi katı maddelerin karışımına benziyordu. Ultimate Alien'da, dünya dışı birkaç gezisinde standart bir tesisatçı kıyafeti giymişti. Omniverse'de Kevin aynı siyah gömleği giymişti ama kolları ve yakası kabaca kesilmişti, gri gömleğinin çizgileri vardı, uzun kollu gri gömleğinin kolları biraz yırtılmıştı ve mavi kılıflar takmıştı. Saçları daha uzun ve düzdü ve pantolonunun sol dizinin altında küçük bir yırtık vardı. Ayrıca on bir yaşındayken taktığına benzer, ancak on bir ile işaretlenmiş bir asma kilit kolye takmıştı. Ayrıca gözlerinin çevresinde yorgun görünmesine neden olan siyah işaretler vardı. Bu işaretler, on bir yaşında olduğu ve hala enerji emdiği zamana benzerlik gösteriyor.